Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kahvaltıya pratik bir şeyler hazırlamak, aynı zamanda evdeki ekmekleri de değerlendirmek isterseniz bu basit ve lezzetli tarifi mutlaka deneyin. Malzeme olarak dilediğinizi kullanabilirsiniz. Evde bayatlamaya yakın bir tüm ekmek vardı. Ben onu değerlendireceğim ancak taze ekmekle de çok güzel oluyor. Ekmekleri bu şekilde, yani bir parmak kalınlığında dilimlemeye başlayalım. Ekmekleri tepsiye dizdim. Şimdi ekmeklerin üzerine süreceğim sos hazırlıyorum. Yarım tatlı kaşığı domates salçası, iki tatlı kaşığı kadar ketçap ve bir çay kaşığı kekik ekliyoruz. Biraz da su ekleyeceğim. Kıvamı videoda görüldüğü gibi olmalı arkadaşlar. Tam ölçü veremiyorum suyla alakalı çünkü salçanın kıvamı suyun miktarını etkileyebilir. Hazırladığımız sosu ekmeklerin üzerine sürelim. Sosun üzerine bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri ve onun üzerine de dilediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Ben domates, zeytin, sucuk ve mısır koydum. Bu şekilde mini pizzalarımız gerçek bir pizza lezzetinde oluyor.
Mısırları da ekledikten sonra üzerine küçük miktarda kaşar peyniri ekleyelim. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında peynirler eriyene kadar bekletelim. Bu sırada sucuklar da pişecektir. Mini pizzalarımız servise hazır. Bu lezzetli ve kolay tarifi yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.